Buradayız. Çocukların yüzü görünsün.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
yüz seksen beş yaşında müzik. Alkışlayabilir miyiz lütfen Türk jandarmasını? Jandarma vatanın her yerinde, milletinin emrinde.
bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Sarıgerme Çevre Eğitim Derneği tarafından işletilmekte olup iki bin yedi yılından bu yana, yani on yedi defa her yıl Mavi Bayrak ödülünü aralıksız almış bir plajımızdır. Plajımızın özelliği Mavi Bayrak standartlarında oluşunun yanında engellilerimiz için, bunun yanında doğaya saygı, kum zambaklarını koruyarak, endemik bitkilerimizi koruyarak ve hatta bunların üretilmesine katkıda bulunarak yöremizde Muğla ilimizin bana göre en güzel ve en kullanımlı, en hijyenik plajıdır. on beşincisini yaptığımız Dünya Çevreci Çocuk Şenlikleri adı altında çevreye duyarlılık ve çevre eğitimi açısından bizce çok mühim olan günümüzü kutladık.
Hazır mı? Şimdi sizde.